Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Sıla Türkoğlu'dan muhteşem görüntülerimiz geldi. Sıla Türkoğlu'nun ailesiyle birlikte çekildiği fotoğrafları hemen sizlere de bölüşmekteyim. Neler oluyor arkadaşlar? Sıla Türkoğlu'nun en son görüntüleriyle karşınızdayız. Hiç görmediğiniz ailesiyle olan fotoğrafını sizlere de sunmaktayım. Yepyeni olay yaratıcı yine bizleri şaşırtan fotoğraflarını hemen sizlere de bölüşmekteyim. Hiç kaçırmadan izlemek için kanalıma kesinlikle abone olursunuzsa sevinirim. Neler oluyor? Yepyeni muhteşem fotoğraflarla sizlerin önünde olmaktayız. Özel görüntüleri sizlere sunduğum.